Sahipsizler dizisinin sezon finali öyle bir yerde bitti ki hepimiz günlerdir aynı sorunun etrafında dolanıyoruz. Kim yaşıyor, kim ölü? Ama içinizi rahatlatacak haberlerle başlayayım. Devran, Yusuf ve Cemo hayatta. Evet, ağır yaralı olabilirler ama bu üç karakterin hikayesi daha bitmedi. Yeni sezonda ise bizi sadece dram değil, umut da bekliyor. Zeliha ve Yusuf, nihayet beklenen nikah gerçekleşiyor. Üstelik Zeliha'nın ilk hamilelik haberi bu sezonun ilk müjdesi olacak. Ve Azize, sonunda Devran'la kurduğu o sıcak yuvaya ilk adımı atıyor. Azize hamile. Devran bu kez kızı için savaşacak. Evet, yanlış duymadınız. Devran'ın bir kızı olacak ve bu masum kız çocuğu dizinin kalbine dokunan yepyeni bir dönemi başlatacak. İsmini de Devran seçecek. Ama bu bebeğin getireceği mutluluk Azize ile Devran'ın karşısına çıkacak yeni fırtınaları engelleyemeyecek. Düğün gecesi yaşanan o korkunç kaos. Ambulans sirenleri, çığlıklar, kan. Cemo'nun Azize'yi korumak için vurulması onu izleyen herkesi perişan etti. Yeni sezonda Cemo'nun komada olduğunu göreceğiz. Ve belki de en beklenmedik gelişme, Cemo'nun hafızasını kaybetmesi. Melis'le olan bağını unuttuğu bir dünyada Azize onun için yeniden bir hayat kurmak zorunda kalacak. Devran'ın durumu da karmaşık. Vurulsa da ölmeyecek. Fakat annesi Pervin'in suçlamaları Azize ile aralarında yeni bir duvar örecek. Üstelik Pervin'in bu öfkesinin ardında sadece oğlunun yaralanması değil, düğündeki sabotajın arkasında Azize'yi görmesi yatıyor. Ama asıl bomba, sabotajın arkasındaki isim. Belki de Hamiyet. Bu sezon ters köşelerle dolu olacak. Fırat'ın öldüğü söylentileri var ama senaristlerin ters köşe aşkı malum. Belki de Fırat gizlice kaçtı ve intikam planlarıyla geri dönecek. Meryem mi? Annesinin karanlık planlarına kurban giderek hapse düşebilir. Ama bu onun hikayesinin bittiği anlamına gelmiyor. Belki de hapishaneden Azize'ye karşı yepyeni bir savaş başlatacak. Ve Necla'nın ölümü büyük bir travma olabilir. Zeliha bu acıyla sarsılacak ama aynı zamanda Yusuf'la ilişkisini daha da derinleştirecek. Fakat Yusuf'un geçmişinden gelen gizli bir bağ, belki Vahap'la bağlantısı her şeyi alt üst edebilir. Azize ise hayatının en zor kararlarından birini almak zorunda kalacak. Kardeşleri birer birer çökerken o Devran'la kurduğu hayali ertelemek zorunda kalabilir. İstanbul'dan uzaklaşıp kardeşlerini yeniden ayağa kaldırmak için yola çıkacak. Ama döndüğünde Vera'nın kurduğu yeni bir yalanla karşılaşabilir. Hamileyim. Bu yalan Devran'ı çıkmazlara sürüklerken Azize yeni bir müttefik bulabilir. Cevdet Baba'nın geçmişinden gelen gizemli bir akraba, belki de Azize'nin gerçek ailesiyle ilgili karanlık bir sırrı ortaya çıkaracak ve bu karakter dizinin kaderini değiştirecek.
29. bölümle birlikte dizi karanlık bir atmosfer kazanacak. Suç örgütleri, intikam planları, yarım kalan aşklar ve unutulmuş aile sırları. Her biri sahipsizleri sadece bir dram dizisi olmaktan çıkarıp adeta nefes kesen bir yolculuğa dönüştürecek. Bu sezonda her karakter bir sınavdan geçecek. Kimi aşkını kaybedecek, kimi hafızasını, kimi intikamla yanıp tutuşacak, kimi affetmeyi öğrenecek. Ve biz izleyiciler olarak bu yolculukta her sahnede nefesimizi tutacağız. Peki sizce en büyük sır ne? Vahap gerçekten baş düşman mı? Yoksa her şeyin ardında Azize'nin hiç tanımadığı, yıllardır kayıp olan bir aile bireyi mi var? Belki de sahipsizler sadece bugünü değil, geçmişin karanlık gölgelerini de anlatıyor. Sizce kim ölecek, kim hayatta kalacak? En çok hangi karakterin dönüşünü merak ediyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Ve eğer sen de sahipsizlerin bu sürükleyici yolculuğunu birlikte takip etmek istiyorsan abone olmayı unutma. Çünkü bu kanalda sadece dizi anlatmıyoruz. Karakterlerin ruhuna dokunuyoruz. Yeni analiz çok yakında burada olacak. Takipte kal çünkü asıl fırtına şimdi başlıyor.